Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, koronavirüse karşı tüm dünyada birkaç aşı çalışmasının olduğunu işaret etti. Çinli bir firmanın faz 3 aşı çalışmasına katıldıklarını aktaran Özkan, ben de 2 doz aşıyı 2 hafta arayla oldum, etkilerini hep birlikte göreceğiz diye konuştu.
Birkaç aşı çalışması var bütün dünyada. Biz Çin'in Sinovac firmasının aşı çalışmasına katıldık, faz 3 çalışmasına. Gayet iyi gidiyor. Etkilerini faz 3 çalışması bittikten sonra tabii bütün dünyadakileri göreceğiz. Ama Endonezya'dan gelen haberler çok iyi bu anlamda. %97 başarılı, etkili olduğunu söyledi Endonezya bize. İnşallah öyledir. Gayet iyi gidiyor aşı çalışmaları. Ben ilk dozunu da oldum, iki dozunu da 2 hafta arayla. Göreceğiz bakalım sonuçlarını hep beraber. Tabii ben aşı olduğum için öyle düşünmüyorum açıkçası. Çünkü başka çaremiz varmış gibi gelmiyor bana. Çünkü çok bulaşıcı bir virüsle karşı karşıyayız ve kimde ne yapacağını bilmiyoruz. Hep söylüyorlar televizyonlarda bilim adamları, doktor arkadaşlarımız. Yani genciz, herhangi bir hastalığımız yok diye güvenmemek gerekiyor. Çünkü ne kadar virüs aldığınız o anda farkında olmuyorsunuz. Bu anlamda herkes aynı şekilde şanslı değil, herkes aynı şekilde hafif atlatmıyor maalesef. Bu anlamda artı sadece siz yoksunuz. Tabii yaşadığınız, beraber yaşadığınız evde daha yaşlı insanlar var. Bu anlamda bence aşı şu an için tek çıkar yol gibi duruyor. Çünkü ilaç yok ve ben kısa zamanda herhangi bir ilaçın etkili olacağını çok düşünmüyorum açıkçası. Aşıdan başka bir çaremiz varmış gibi durmuyor. Tabii çeşitli teknolojiler yapılan aşılar var. Bunlar arasında bir rekabet var. Göreceğiz hep beraber sonuçlarını. Bu Çin'den gelen aşı eski bir aşı firması. Sinovac eski bir aşı firması. Şu anda piyasada olan bir sürü aşının da firması. O anlamda sadece onun değil, biz başka aşıları da oluyoruz aslında bir Sinovac firmasının. Diğerlerinin de keza öyle. Bilinen ve bu işte tecrübeli bir firma aslına bakarsanız. O zaman biz kuduz, bir köpek sizi ısırdığı zaman kuduz aşısı da olmayın bu bağlamda. Madem aşıya güvenmiyorsunuz, öyle bir şansınız yok. Bir tedavisi de yok kuduzun aşıdan başka. Bu anlamda ben hiçbir şekilde onlara katılmıyorum. Bir deli bir kuyuya bir taş atıyor, akıl çıkartamıyor gibi geliyor bana bu anlamda. Şu etapta aşıdan başka bir silahımız yok.
Aşıya geçişin Aralık sonu veya Ocak ayının başı gibi planlandığını kaydeden Özkan, her aşının hastane şartlarında vurulduğunun altını çizdi.
Aslında bu faz 3 aşısı olduğu için faz 3 çalışması, tabii bana yapılan aşı mıydı placebo muydu bilmiyoruz. Ve bu faz 3 kırıldıktan sonra aslında anlayacağız hangisi olduğunu ama ilk aşıda, ilk dozda bir baş ağrım oldu ertesi gün. 2 hafta sonraki ikinci dozda hafif bir kas ağrım oldu. Aşı gibi geldi bana ama dediğim gibi hani bunu çok net konuşmak şu an için çok doğru olmayabilir tabii.
Maalesef çok üzücü sayılar bunlar. Bunun en büyük nedeni hala insanların bunun ciddiyetini kavrayamaması ve hala kurallara riayet etmemesi. Sanki hiç korona yokmuş gibi yaşıyor insanlar çok ilginç bir şekilde. Antalya bazında bakacak olursak da Antalya'ya kış daha yeni yeni geliyor. Biz kapalı alanlara daha yeni yeni tam olarak giriyoruz. Hava çok güzeldi yeniye kadar. Bu kapalı alanlarda daha çok insanın daha yakın mesafede olması tabii bu virüsün geçişini kolaylaştırdığı için son zamanlarda, son 2 haftada bizim de vaka sayılarımız arttı. Ama umutluyum bu son gelen kısıtlamalardan sonra şu önümüzdeki birkaç gün içinde sayıların en azından durağanlaşıp daha sonra da inişe geçeceğini düşünüyorum. Aşıya hemen başlansa bile ki bu Aralık sonu Ocak başı gibi planlanıyor anladığım kadarıyla. Bu hemen elbette olmayacak çünkü her firmanın aşısı 2 doz, arasında 2-3 hafta var ve etkiler bir ay sonra başlıyor. Bu anlamda ve herkesin de o 40-50 milyon aynı gün içinde aşılanmayacağı için bu zaman alacak. Bence yaz sonuna kadar bir şekilde aşının etkinliği ancak ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Hiçbir aşı evde de insanlar tarafından vurulmuyor. Her aşı hastane şartlarında yapılıyor. Yine bu aşı da böyle yapılacak hastane şartlarında. Çünkü her yapılan, siz suyu fazla miktarda aldığınız zaman bile bunun yan etkisi oluyor biliyorsunuz. Bu anlamda aşının da tabii kısa vadede yan etkileri çok ciddi olmamakla beraber var. Gözetimin altında olması anlamında aşılar hastanelerde yapılacak. Tabii bu kuralları bilim kuruluyla beraber yöneticilerimiz beraber bu kuralları ortaya koyacaklar ama gidişattan anladığımız kadarıyla muhtemelen önce sağlık hizmeti veren insanlar ve sonrasında belirli bir 60 yaş üstü ve kronik hastalığı olan insanlara daha öncelikle aşı yapılacak gibi bir algı var şu anda.
Hocam.